Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar, herkese hayırlı cumalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, abiler. Ee, sabah nasıl başladıysa hala yağmur devam ediyor arkadaşlar. Anca fırsat buldum. Ee, bir on beş yirmi dakika önce yağmur yağmıyordu. Yavruları bıraktım. Ee, yanlarına büyük eke gök erkeği bıraktım. Şöyle antrenman alsın diye. Ama şu anda kuşlar havadayken tekrardan yağmur başladı. Ee, iki gündür e, ağız tadıyla kuş uçuramıyoruz. Hayvanlar bayağı geriledi. Yeni başlayan kuşlar var. Özellikle güdüğü bugün hiçbir şekilde e, uçuramadık arkadaşlar. Kuyrukları yeni gelen boz yavrumuz var. Ankara'da oturan arkadaşlar, abiler iyi bilirler. Sabah nasıl başladıysa yağmur hala devam ediyor. Şu anda e, tekrardan başladı. Şöyle yavruları ufaktan bir dolandırayım dedim. Ama tekrardan yağmur başladı. Yapacak bir şey yok. En azından şöyle ufak da olsa yavrularımız. Bakın. Dumanlı kirlinin yavrusu. E, şu aşağıdaki e, iki tane de kardeşlerinin yavrusu. Biri kara kirli takkalı, biri de gök yavru. Onların da böyle güzel uçumlarını verdim. Yavaş yavaş. E, güdüğün kardeşi şu boz yavrumuz da takkeli. Gel bakayım, gel gel gel. Siz yeri öğrendiniz. Sağa sola niye bakıyorsun? Piş, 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 piş. Kümeste bayağı yavru büyüdü arkadaşlar. Şöyle yeme düştüğü zaman e, hepsinden zaten indirdim. E, bunların ikinci ağızları, üçüncü ağızları hep sahiplendirmeye gelecek. Yarın inşallah hava güzel olursa e, evden o yavrularla alakalı e, güzel bir video yaparım. İsteyenler olursa da şimdiden ayırtabilir. Hava iyice karardı. E, yağmur hızlanmadan bunları indirelim. Evet arkadaşlar, şimdi şunları e, altlarına bir tane kuş bırakalım. E, yerlerine indirelim. Yağmur belli ki hızını artıracak. Şöyle çok kısa videoyu durdurup devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, yavrularımız indi. Şimdi e, önden e, bazı e, yeni indirmiş olduğum ufak yavruları e, arka tepe göklere indirdim. Bakın iki tane burada. Onları şimdi önden bırakacağım. Onların böyle bir yem yemelerini sağlamak gerekiyor. Çünkü yere alışmadıkları için tam anlamıyla karınlarını doyuramıyorlar. Bunlar şöyle önden bir yem yesinler. Gel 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 gök erkeğimiz de arkadaşlar yavruyu büyüttü. Şu anda ikinci yumurtaya yatıyor. Altını boşalttım. Yumurtaları e, salladım arkadaşlar. Kuşumuz güzel olacak. Bayağı bugün yağmurdan önce bayağı çalıştı. Yer hakimiyetleri çok güzel. Evet, o da bayağı yoruldu. Önden bunlar ufak da olsa bir şöyle, bunlar şeye alışkınlar arkadaşlar, kırmızı palete. Evet, şöyle yavru besi paletimizi yere döktüm. Bunlar zaten evde e, bu yemi çok iyi biliyorlar. Burada da hızlı bir şekilde gelişmeleri için e, yeni indirdiğimiz yavrulara devam ediyorum ki aç kalmasınlar. E, çünkü alışkın oldukları yemi burada vermediğimiz zaman biraz yem yemiyorlar. O yüzden de zayıf kalıp e, güçsüz düşebilirler. Evet, yavrularımız gayet iştahlı bir şekilde yiyorlar. Evet, şimdi biraz da buğday döktüm arkadaşlar.
Yeni e, yavrularımız arka tepe maviler. Geçen sene anne efsane oynayan bir dişi. Baba hiç oynamadı arkadaşlar. Uçurduk ama hiç üzerine koymadı fakat e, güzel bir dişiye vurmuştuk. Çok güzel yavrular oynadı. İki kardeşi eşledik. Çıkan ilk yavrular. Bundan sonra büyüyen bir takım yavru var. Onları da sahiplendirmeye koyacağım. Kirlilerden güzel büyüyen yavrular var. Bozlardan büyüyen yavrular var. Boz kirlilerden büyüyen yavrular var. Hepsini sahiplendirmeye koyacağım. Zaten indireceğim kadar yavruyu indirdim. Hepsine zamanımız olmuyor. Mustafa Çitak kardeşimden gelen e, göklerden bir tanesi çok güzel başladı. Çok güzel havayı baş yapıyor şu anda. sekiz on takla kadar vuruyor yukarıda. Yağmur iyice şiddetini artırdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle e, şimdi şöyle çekilelim, ıslanacağız vallahi. Yağmur bayağı hızlandı. Şöyle diğer kuşlarımızı da açalım. Yağmur çok fazla hızlı yağarsa onlar da yemsiz kalmasınlar. Gelin bakalım. Sen bugün dinlen bakalım. Kuyruklar bayağı çıktı arkadaşlar. Kuyruklar zorluyor. Ee, belli ki hayvanı zorluyor. Bazı e, seferlerinde dünkü özellikle e, seferlerinde çok terslemeler yapıyordu. Kuyruk iyice e, batmaya başladı kuşa. Havalar da bir düzelmedi gitti arkadaşlar, inanın yani e, iki gün güzel, ondan sonra iki gün böyle yağmur. Önümüzdeki günlerde de bayağı böyle bir yağmurlar var. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yağmurlar tabii ki e, doğa için gerekli. Evet arkadaşlar şöyle biraz yem dökelim kuşlarımıza. Yemlerini yesinler. Vallahi süpürdüler burayı.
Bu sene e, göklere bayağı bir ağırlık verdik. Güzel kuşlar, hedefçi kuşlar. Fişekleri gayet başarılı. Kanat sesleri çok güçlü kuşlar. O yüzden bu sene onlara ağırlık verdik. Ama yine eski kuşlarımızdan da vazgeçmiş değiliz. <clears throat> Onları da takipçilere e, sahiplendirme yapıyorum. E, hatta bugün e, İstanbul'da bir abim, Mert abi e, göndermiş olduğum bozkirlinin videosunu attı. Yeni teki almış. Çok güzel atışlar var arkadaşlar. Güzel takla tutuyor. Çok güzel tabanlar çeviriyor. Abim de sağ olsun bizle paylaşmış. Ee, İç Anadolu Kupası'nda yedinci olan erkeğin yavrularını yollamıştım. Arkadaşlar e, yayını burada sonlandıralım. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yarın hava güzel olursa e, boz yavrumuzun e, videosunu çekeriz. Ama güzel olmasa da yapacak bir şey yok. Bir de bu yağmurlardan sonraki e, uçumlar çok sıkıntılı oluyor. E, nem özellikle kuşların kanatlarını böyle testere gibi yapıyor. Yapış yapış yapıyor. O da performansı çok etkiliyor arkadaşlar. İnşallah yarın güzel güneşli bir hava olursa, ara ara yağmur gösteriyor ama inşallah yağmura yakalanmayız. Yemi yediler mi? Evet, attığım yemi de temizlemişler. Yavruların iştahları güzel arkadaşlar. Ee, özellikle böyle yavruları iyi takip edin. Yem yemeyen yavruları e, bilin ki ekolinin başlangıcı, yem yemiyorsa, hayvan düşünüyorsa e, direkt ekoliden iki tane attığınız zaman ertesi gün hiçbir şey kalmaz. Yeme karşı iştahsız olan <clears throat> yavruda özellikle zayıflama, kuruma görürsünüz. Ben e, en çok buna dikkat ediyorum. Kuşların içerisinde yem yemeyen kuşları hemen takip ediyorum, biliyorum. Evet arkadaşlar, abiler, Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle yeni bir videoyla.